Selamünaleyküm din kardeşlerim. Tarih Arenası Osmanlı Delisi'nden merhaba. Öncelikle kısa bir video olacak din kardeşlerim. Şimdi dediğim anda geliyoruz demek, emek istikbalimiz, ekmek ve soyumuz daima sürecektir Osmanlı Delisi. Öncelikle A K P yaptığı hatalar olabilir ama bu demek değildir ki yeniden olmayacak. Neden ve içten derseniz liderler Amerika'da değişiyor ama ama affetmek Allah'tandır. Allah da hata yapıp tövbe edin Mevlana Hazretleri ile bildirmiştir, ne olursa olsun gelin diyor ve ben de gideceğim camiye. Gittiğimde kaza geçirdikten sonra da gitmiştim sekiz yaşında. Şimdi de gitmeyi düşünüyorum. Yani içten gelmesi lazım o inancın. Birkaç sene sonra sizlere diyeceğim bir olun ve aklınızı almasınlar. Görsellikle Amerika görsel ve sarışın yüzleri aldatabilir. Bence ağır oynayın. Çünkü kardeşlerim, Allah bize yeter, yeter ki vatandaşını yaşatsın. Benim gördüğüm kadarıyla insan ne kadar melek ve İsa Hazretlerinden bahsetsin, daima içinde şeytan ve melek ve Allah hakkı barındırır vardır. Nazar boncuğu caizdir çünkü mavi mega bir şey. Şahemerdan çok çağır, çok çağırdı yengem ama biz gitmedik. Biz ailece olmasa bile C H P'liyiz. Ben şahsen C H P'liyim. Cemevine de gideceğim. Herkese saygı duyar. Büyüklerimin ellerinden öperim. Küçüklerimin gözlerinden öperim. Derdim var benim. Anneanneme çok vurdum hastayken. Psikolojik rahatsızlıklarım vardı. Allah'ım sen bizi şeytandan esirge. Bismillahirrahmanirrahim. Hoşça kalın kardeşlerim. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere kardeşlerim.